Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stickman Rope Hero 2 oynuyoruz. Bu GTA 5 gibi bir oyun. Evet, GTA 5. Alakası yok da grafikleriyle bir boku hiçbir boku grafikleri benzemiyorlar. Bu oyunu 2 gün önce falan yüklemiştim. Şimdi çekeceğiz sizinle beraber oyunu. Arkadaşlar böyle şimdi gördüğünüz gibi şurada ağ atıyorsun. Arabayı binme var. Sağda araba işaretli. Bu ilk başta zaten daha ön başta. Şimdi böyle bir ev var. Böyle karakteriniz var. Örümcek adama hiç bence benzemiyor. Tipine bak ama bunun örümcek adama benzer bir yanı var. Bu arada AKM M8 var. AKM M8 mağarası var. Evet. 8000 var. Sizinle beraber Gandalf'lık yapacağım. Mafya. Gandalf mafyayım lan ben. Arabam bu da benim. Mafyanın araba. Böyle arkadaşlar mesela şöyle diyelim bak. Göstereyim oyunu. Bu. Yani böyle A yap böyle diye. Şu zaten şey. Şuradan alışveriş yapıyoruz. Ben 2000 liram var. Hem pompalım var falan işte öyle. Şimdi ben şu tekliği açacağım da açamadım ya bunu. Aa dur, şu Magnum açabiliyor muyum? Tamam, tekli alacağım. Uzi hiç güzel değil. Yani Uzi'nin mermisi yok zaten mermi var. Şu Magnum bana ana mermisi var lan bunun. Tam videoda. Evet, devam ediyoruz. Şimdi gidip şuna mermi alalım lan, param bir daha alırız. Şimdi Gandalf'la devam edelim. AKM 8 ve mermisi Magnum. Ah. Şu arabayı devam ki. Böyle yapıyorsunuz işte, şöyle çek. Ne araçtan AKM'si var kaç lan. Ah. Bu da araç. Bu siyah bak amına koyayım. Kendisi gibi araba almış. Böyle dışarıda adamlar var. İn lan araçtan. Ananı amca bak. Götünü var ya götünü amcığın evladı. Aa, polis geliyor. Kaç kaç kaç. Güzel güzel güzel. Anne. Polis polis polis. Ha. Ha. Çık çık amca polis. Ananı pompalıyla tek attı. Size bak.
League of Legends evreninden şampiyon.
Güzel, bilerek bir daha öldü. Öldü. Bu alayım. Polis karakolundayken hemen AKM'li şu polisleri tarayalım bari. Öldür lan beni. Öldür. Konuştum. Evet arkadaşlar, sizi görüyorsunuz.
Devam ediyoruz. Ya, hiç çekeceğim sana. Adam gitmiyor mu lan? Ha, kırmızı çıktı. Arkadaşlar bu videoda bir Gandalf'lık yapacağız. Mafyalık, gangsterlik falan. Her ne boksa. Bir de şey yapacağız. Adı nedir? Bunu da vurma. Şimdi arkadaşlar böyle şey var bak. Şöyle. Böyle geliyorsunuz. Hop, hop, çok güzel. Seviniyor da böyle. Şimdi çok komik. Ulele,
Çık.
Hala hala böyle tırmanışına bak. Kafanın içi gözü beyinsine bak. Beyinsizin evladı ya. Siz görüyorsunuz ya adam beyin yok Spiderman. Aa şah. Bu ne lan burada? Lan arkadaşlar şey geliyor. Ben hem para veriyorum diye 7 tane toplayınca görev var, görevde yerinde göstereyim. Ya bunlar görev işte. Bu tamamlanmış aslında. Yani görevleri göstereceğim. Bu tamamlanmış. Neredeydi lan tamamlanmamış ya? Unuttum. Neredeydi harbi unuttum ya. Nerelere gittim amına koyayım. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Uçarken de güzel oluyor bak. Böyle uçarken kafası bir güzel oluyor. Böyle. Nasıl bana bırakayım adamın götüyle kafası bir güzel. La la la. Ben bir gangsterim ben. Gangsterim lan. İn lan motorumdan. Motor artık benim. Motor sürmek çok güzel. Ben gangsterim gangster. I believe I can fly. I believe. Şimdi yanlış tarafa gidiyorum. Arkadaşlar mavi olanlar polis. Beyaz olanlar normal vatandaş. Silah milah yok. Saldırmıyor. Vay arkadaşlar bir de bunu göstereceğim. Adam motoru arkasını kaldırıp geliyor. Yürüyorum. Görmesinler. Gangsterin karşısında sesler mesela bunlar da silah çıkartıyor bak gösteriyor. Kırmızılar, siyahlar falan çıkartıyor. Beyazlar hiçbir şey yapmıyor. Hadi lan maviler polis. Yeşiller de şey ama yeşiller de karakolda. Adam tek. Bak mesela şu siyahı da göster. Gel lan buraya. Emci. Ne diyorsun lan? Hı? Mahallede uçağımı çıkarttım. Serseriyim lan ben. Serseriyim. Şah. Adam da uçağım. Gel lan buraya. Dur.
Gel. Adamın kafası çıkarak geldi ya. Çık da gel çık da. Valla valla. Param olmuş. 500 lira yeter mi lan? Magnum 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 mermisine gidip alalım. Magnum mermisi bu 9 mermi Magnum mermisi. 48 tane yeter mi? Yok. 96 tane alak ya. 96 tane. İşte. Yani çıkartma. Ben Magnum'um. Aa. Ölümsüz müsün lan? Ölsene. Hop bir güç bam. Ağzını sıç. Bir bam. Ağzını sıç. Spiderman, Spiderman, Spiderman. Nerede şunu göstereyim. Yani reklamını sıçtırtmaya amına oğlum. Ha burada böyle istediğin şeyi güçlendirebiliyorsunuz. Yani buradan bıcağımın, buradan demek, buradan güçlendirim. Da arabanın güçlendirmesi. Bu da kendi insanımızı. Stamina ile can önemlisi. Biz de canını. Yerlerine ben çok vermiyorum. Ben öyle. Ama değil, Magnum'la gidiyor. Nerede lan Magnum şekline bak. Grafiklerden şey. Bir de şu var arkadaşlar, onu da göstereceğim. Şöyle yapayım ben. Yukarı çıkma taktiğim benim. Çok yukarıya çıkınca oluyor. Ha bak iyi kuşu var şu dağlar mağlar. Bir de bu. Normalde buraya böyle çok yüksek olunca bu oluyor. Sonra bir aşağı iniyorsun. Aa dağ var. Lah dağ var amına kodum oyunu kandırıyorsun. Oralarda dava yok normal. Dava. Yok dava amına. Magnum da içer çekildi. 360 hem de. Bak ben de indirdim. Ne kadar ya bastım. Canım. Evet. Evet. Adam öldüm lan direkt. Öldüm lan cidden amma. Harbiden. Motor kardeşim abisin twerk yapıyor. Dans ediyorum bu sefer 69 numara. Horon tepe. Al motor kardeş horon tepe. İşte. Yerde bile tekerlekleri ben tekerlekleri patlatırım amcuk. Motoru da patlat. Senin aman. Koyuyorum da normalde şimdi koymuyorum. Nasıl lafım? Evet of. Uf sanki şey AVM ile PUBG geçiyor.
Önde geçip önüne geçince daha güzel. Hemen tutuyorsun böyle. Hoppa. Aslında bunlar da şey körler sanki. Ben onları vurmadığım sürece, onları öldürmediğim sürece adamı gözümün önünde öldürünce bir şey yapmıyor. Adamın gözünde silahla duruyor. Adam da silahlı olduğu için. Ne yapıyorsun lan? Gel. Mama gel. Polis geliyor. Ananı. Aynasızlar, aynasızlar. Amerikan filmlerinde sanki. Aynasızlar. Dır, dır, dır. Aynasızlardan kaçış. Aynasızlardan ne korkmuşum? Vay ben de bakın aynasızlardan kaç. Aynası yok ya. Amerika filmleri niye böyle ama? Polislere ama aynasızlar aynası yok ama fakir mi diyorsunuz? Amerikan polisleri ne bilmiyorum. Ama Amerika izlemediği için söylüyorum şu an. 15 abone Amerika niye baksın amına? Ne şey olsaydı mesela eğer. Nasıl olur? Oley, dağ var, nah dağ var. Dağ nah dağ var. Ananı bacını karını ofisteki de o. Hemen kahvaltı yerine geliyor. Aa ya 8'im var. Fakir benim arabam yok. Fakir enayi benim arabam yok. Arabam var aslında da boştan. Yani araba kaç para lan? Level 1'den mi açılıyor lan o? Ben kaç levelim? 11 level mi ona? 11 level lan. Ama VIP 1 istiyorum. VIP nasıl alınıyor? He. He, 100 gemi alıyor da gemi nasıl alacağız? O da var hani. Gem nasıl alınır? Aslında parayla gemi. Aa dur lan. Bana gemle para alınıyorsa parayla da gemi alınır yani bence. Bu neredeydi lan? İşte mi? Şöyle çıkıyordu ya. Ya burada <laughs> nasıl para alınıyor? He, gemle para alınıyor. Oh, what the fuck? 8.000 lira, 100.000 lira, 300.000 lira. Ananın amına gibi. Bak bu kadar para gidiyor. Bu 300.000 lira olur mu? 500.000 lira. Aa, o altta silahlar var. Şu silahları gören. Ah, bunu yapalım. Ha, şuradan alınıyormuş. Almıyor. Ben nasıl yapmıştım bunu ya? Ha. Şu arabayı alayım bari, güzel bir şekilde arabam var. Bendeki bu. Tık. Bu arabayı ya bari en kötü bunu alayım. Bu nereden geldi lan? Polis arabası var. Şu var.
Bu da en sevdiğim. Ha, bu araba oyun. Aa, bunun siyahı var oyunda ama. Bu da yok aslında. Ha, bu da oyunda. Bu var. Bu da var. Ben neyim bu gideyim. Tank lan. Oyunda tank arkadaşlar. Sınırsız para bildiğin arkadaşlar yani. Karakter diyeceksin. Hatta birazdan göstereceğim size. VIP alayım yine. 3. Bakalım alınıyor mu? Almıyor. Alınıyor mu? Video istiyor. Tamam. Gandalf'la devam. Hadi hadi daha. Gandalf. Du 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 du. Bakayım mı? Düz mü gidiyoruz? Düz mü? Düz mü? Yani. Arabayla gitmeyeceğim. Arabayla daha kısa giderim de. Aslında böyle daha kısa giderim. Sen direkt mi yukarı gittin lan ben? Böyle çok hızlı gidiyor. Sen de daha eğlenceli. Arabayla yükleyin istiyorsanız. Oley. Oley, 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 oley. Bu taraftan mı? Birazcık şöyle. Hemen, hemen, hemen. Burada sen de görünmeden bari arkadaşlar. Buraya çıkmanın yolu baksana. Böyle yapıyorsun, oyun daha dur böyle. Şöyle bak. Ha, bu da değil. Niye olmuyor mu? Yapacağım ben. Takla atmasa isterdim. Ne oldu lan bana? Oyunun bayağı bug'ı var arkadaşlar. Bak, bu oyunun bug'ları diye video çeksem oyunu anlatırım. Ananı bacını. Ha, turuncu robot. Ne robotu ama. Yani bu arada yani siz biliyorsunuz. Ben like var mı? Abone olun. Abone ve like. Katmayalım. Var A geldik. Nereye geldik lan? Geldik. T D D D D adı. Tirol. Tirol. Of, ne oldu ama? Arabanın adamın da. Oo, uçan işte çık bilmem ne. Şimdi gerçek hayatta olsaydı adam hiçbir şeyde patlar diye de içindeki adam ölürdü. Adam hiçbir şey var. Abi iyi düzelteceğim şu an bak. Görürsünüz ben. Ananı kendimi öldüren. Kendimi araba çarptığına gitme. Baksana adam hiçbir şey olmamış.
Siktir lan onu. Bir kere daha. Wow. Woo. Havada havada. Ben havada, tamam. Amca teröristler baskın yap. Terörist değilim ben, Gandalf. Gandalf. Gandalf şey değil mi herif? Gandalf diyorum ben sanki kendime ya, var mı? Bak böyle içindeki adamın külü yok oldu. Adam direktmen yok oldu. Araba kaldı. Araba değil. Ondan ne bekliyorsanız ben bunu. Ben bu videoyu istiyorsanız 5 like. Sadece bak. Sadece ve sadece 5 like. Tabii bu arkadaşlar belki bir tane videoyu da oynayacağım. Ananı bacını lan. Niye böyle sıkıyorsun lan? Adamlar aynada değiştirdik. Adamların 4 ne var? Ana kemeyi. Yani bu kemeyi nereden aldığımı sorarsanız şey buradan aldım. Ha, polisler geliyor, aynasızlar. Kelle. Aynası değil tipsizler yani. Büyük ihtimalle o anlamda çünkü aynalardan kendilerine bakmamışlar yani. O nasıl tip lan? Adam dedi ki hayatına bir girişim olur. Aaaa! Nasıl sıkıyorlar? Bir tane kocaman sıkıyorlar ya. Bugün Allah arkadaşı gelmiş. Arkadaşı kör lan. Arkadaşını arkadaşları zehirlerim mal arkadaş. Bakalım bir anda arkasına dönecek mi? Kitapla salladığım için evlat. Mermileri topla ve 11 mermiye yakınlaşalım. Niye böyle istiyorum ben? Şu an en zor yanlarından birisinde. Tank falan almak. Tank kullanmak kalmadı. Benim uçağa kadar öldük. Bir hadi olsun. <laughs> Bize you died. Sen öldün. Ben ölmedim lan amcık. Niye önden çıktım anlamadım. Tamam geri gel. Reklamını patlatma oyun. Hayır, paramı aldılar. Hastanede durdum. Oh, hey. Bir bu kadar beyinsiz ya. Ha beyinli yok ki bana. Bunu beyinli diyen var mı ya? Bunu beyinli diyen var mı? Nereye dur, beyinli, beyin olmayan beynini göstermeye çalışsam bile çünkü yazıktır. Şimdi normal insan olarak yarışacağım. Hiç elime silah almayacağım. Ben bir normal insanım. Evet. Öyle bir deniz. Hem de yollarda da araç olabilir. Yollarda araç oluyor falan yollarda var. Normal insanım ben. Yolda yürüyüş yapıyorum. Yolun ortasında ama böyle hızlan.
Çok hızlı ve ekran şey oluyor. Minecraft'ta gibi. Minecraft'ta gibi. Aa, araba çarpma bana. Araba lütfen bana verebilir misin? Ver lan bana aracını. Araba. Ulan. Aracı. Lütfen bana aracı ver. Aracını ver lan. Ya şu aracı aldıktan sonra normal sen olacaksın. Arabalı bir oh yeah. Belki bana bu arabayı vereceksin. Tamam ver. Ne versin bana? Ver lan bana. Vereceksin. Yanıma gelmiş bir diyor. Al arabamı diyor. Ben normal insan. Ben normal sen de ben. Uğraşacağım bunu. Yüzümü sarı yanıyor. Sarı bu. Benim korkum yok arkadaşlar. Bize para kazanmadığımız telif yapacak bir şey olmaz. Ya kim telif eder böyle kanalı bilen mi var? Bekle. Bekle. Ben normal insanım ama bu arabayı bırakacağım, yolda bulduğum aracı alacağım. Bir şey kötü. Aynen güzel şimdi. Ay. Bye bye. Normal bir insanım. Müzik dinle. Vermiyoruz lan. Şimdi bak arkadaşlar, ben çarptım. Ya bu söyleyeyim ya bak. Bu da bana çarpacak. Yani. Bak. Aa, çarpmadı lan bu. Aa, asker misin? Asker. Ne var ya ne? Evet arkadaşlar, onu ben etmedim. Benim karakterim benim. Oh, oh. Adam motor. Hop kardeşim. Ne oldu lan? O bu arabanla benim aracıma. Al lan bu aracı senin. Git lan. Oo, bilmem ne. Normal insan dedim ama ya azıcık normal insan. Onlar kurallarıyla kırmızı ışık falan yanarsa ondan. Hı, şuna bakacağım. Benim evim nerede şu an, oyundaki evim? Nerede gözüküyor?
Nerede kamera dönmüyor. Çok yavaş dönüyor. Burada ayarlar falan onu yapmak yok. Burası var böyle olmaz. Buradan ortaya alırsak ne olur? He. Allah full içinde. Ne bu olacak bunlar? Ben de değişik bir şey farkındayım. Oyun kasmaya başladı. Gel şunları amına aldım. Çünkü low'laydı. Low ezik. Böyle iyi mi? Şey mi? Yok. Azıcık acıdı. Kasmasını diye düzeltelim. Hadi low olsun. Ne bakar bilmiyorum. Ezik senin arabam var ulan. Ezik. Adamın arabasını kodu kaç. Kodu kodu. Amına kodu. Ne? Polis ne yapıyorsun lan? Bir Türk polisi var o ama ki ben senin. He? Magnum'u çekelim oğlum. Hadi şey. Ne lan, Rus ruleti oynayacağız. Hadi. Ya bak oğlum şu Magnum'u çok sevdim ha. Aa, kırmızı adamlar var. Bu adamları ben biliyorum. Kırmızı adam. Normalde bunlar çok şey gezer de bunu. Kırmızı oğlum sen çok güçlü müsün bunlar? Ha? Ha? Seni tek hamlelerle ölerim ama şimdi. Ha? Topunu sıkayım mı? Topunu sıkayım mı? Ulan amca bak. Arabası varmış ezik benim o şurada araba. Gel lan buraya araba. Geliyor arabanın yanına gitmiyoruz, araba bizim yanımıza geliyor. Araba nereye gidiyor? Araba beni bırakma. Oo, uçan araba. Spiderman'in arabası nasıl? Spiderman arabası Spiderman çekmiş sanki uçuyor. Spiderman arabası normalde böyle araba olmaz normalde de. Spiderman adam Spiderman değil, ağ atıyor, kanca atıyor adam. Bu A'ya benzer bir var mı? Bunun. Adamın attı. Düzgün ip atıyor sanki. Oley. Arabamı bırakamam. Spiderman. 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 Aa! <laughs> Çok komik oluyor ya. Araba ne yapıyorsun? Gel şuraya. Arabam beni dövdü. Spiderman bunda mı yapacak? Ben kaç dakika olmuş lan bu? 24 dakika. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Like videoları görüşürüz. Like videoları büyük ihtimalle yarın. Arkadaşlar bak. Yorumlara bir tane yorum yeter. Bir tane yorum yeter bak. Bu video özellikle 2 günde bir yorum bakacağım videoya. Yorumlara şey kaç günde bir video atayım onu yazın. Belki haftada, belki her gün atayım istiyorsanız.
Diyorsanız her gün başka bir oyun ya da bu oyun serisi olsun mu falan. Yaz. Hop, takipte götürüyorum. Hepinize görüşürüz. Bye bye.